Her sabah hesabınıza seksen altı bin dört yüz Türk lirası yatıran bir banka düşünün. Gün boyu istediğiniz kadar parayı harcamakta veya harcamamakta serbestsiniz. Parayı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Oyunun sadece tek bir koşulu var. Harcamayı başaramadığınız meblağ ertesi güne devretmez. Akşam hesabınızdan geri çekilir ve bu paranın hiçbir bölümünü ne sebeple olursa olsun saklayamazsınız. Bir önceki günün tutarının tamamını harcamış veya hiçbir bölümünü harcamamış da olsanız, ertesi sabah hesabınızda yine seksen altı bin dört yüz Türk lirası bulacaksınız. Nasıl? Keyifli değil mi? Farkında olsanız da olmasanız da aslında hepimizin böyle bir bankası var. Adı zaman. Her sabah seksen altı bin dört yüz saniye hesabınıza yatıyor ve o gün daha fazlasını asla harcayamıyorsunuz. Kullanamadığınız kısım ise akıp gidiyor ve hesabınızdan siliniyor, hiç devretmiyor. Her gün size yeni bir hesap açılıyor ve her akşam günün bakiyesi siliniyor. Eğer günlük hesabınızı kullanmadıysanız bu zarar sizindir. Geriye dönüş yok, yarından avans çekmek yok. Bugünü bugünkü hesaptan yaşamalısınız. Zaman hiç kimseyi beklemez. Dün artık mazi oldu. Yarın ise muamma. Bugün ise avuçlarımızın içinde bize sunulmuş bir armağandır. Zaman ne biriktirilebilir ne de geri döndürülebilir. Her gün sana yeni bir fırsat sunar. Dün geçti, yarın belirsiz. Bu yüzden en değerli an şu andır. Onu boşa harcamak yerine hayatını anlamlı kılacak şekilde değerlendirmelisin.